Herkese selam YouTube. Merhaba. Bugün dışarıdayız. Gördüğünüz gibi tabletim yeni yapıldı. Şu an dışarıdayız. Etrafı gösterebilirim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Etrafımız böyle. Şimdi gidiyoruz. Ananı. Tek başımayım. Dışarıdayım. YouTube. Ne düşünüyor? Tabletim yeni yapıldı. Almaya geldim. Gördüğünüz gibi binalar. Burada tarlalar var. Kediler. Mezar YouTube. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Dışarıdayız yana. Bay bay.